Ve 23 dava arkadaşı vatana ihanetle suçlandı ve tevkif edildiler. Alparslan Türkeş o günleri acımasızca parmaklarımdan yakalayıp tırnaklarımı çektiler. Aslında ben o görevlilere acıyordum. Yönetim bizi faşistlikle suçluyordu. Aslında en faşist uygulamaları ise kendileri yapıyorlardı ifadesiyle belirtiyor. O gün Türk gençliği bu zulme sessiz kalmamış ve İstiklal Marşları ve komünizm aleyhinde sloganlarla Ulus Meydanı'na yürümüştür. O gün yürüyen gençler dönemin yönetimince tutuklanarak, kaburgaları kırılarak hapsedilmiş, tabutluklara atılmış ve biz de bugün o gençlerin aziz hatırasına sahip çıkmak adına burada toplandık. 68 yıldır ilk defa Nihal Atsız ve arkadaşları tarafından hapishane hücresinde örtüsüz bir masa etrafında kutlanan 3 Mayıs bayramı bugün büyük kitlelere ulaşmış ve siz değerli gönüldaşlarımızla beraber kutlanmaya başlanmıştır. Şimdi sizlere Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz ve bütün dava erleri adına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı hep birlikte okumaya davet ediyorum.
Bana bunlar ne? Bana bunlar ne?
Var.